Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Oğlak ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarım için kapattım. Umarım güzel bir hafta olsun. Evet, yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani cevap veremiyor <laughs> olabilirim. Sağ olun, var olun. Gönlünüze sağlık. Abone olan arkadaşlarıma da tekrar teşekkür ediyorum. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin inşallah. Oğlak ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili oğlaklar. Evet. Güçlü bir zamanda A harfi birinden haber alacaksınız. M ya da N harfi de var sanki. Burada göz göz olmuş durumlar var. Ya içiniz sıkılıyor böyle, böyle içsel bir hani böyle düşünceleriniz, kurgularınız ya da işte gerçekten sorunlar var. Bunları düşünmekten içiniz sıkılmış ya da böyle bir takım koşturmaların içerisinde olabilirsiniz. Ama içsel olarak da evet sıkıntınız var, bir sorun var yani. Herkeste olduğu gibi belki size de, ama burada şey var, içinize attığınız bir şey bu, daha çok paylaşamadığınız bir durum olabilir. Şimdi bir kere sosyal hayatınızda bir değişiklik oluyor. İşte ne bileyim ayrı bir farklı bir yerde çalışmaya başlayabilirsiniz. İşten ayrılabilirsiniz. İşte ya da taşınabilirsiniz. Farklı bir yerde yaşarsınız. Farklı insanları tanırsınız. Hayatınızda bir değişim var. Sosyal hayatınızda köklü bir değişim var. Onu söyleyebilirim. Bir takım konuşmalarınız var. Sanki böyle işte biriyle konuşuyorsunuz, sonra gidip biriyle bir işiniz var. Sanki bunu halletmek için birkaç kişiyle konuşuyorsunuz. Akıl alıyor olabilirsiniz. Ya da işte işiniz neyse, atıyorum resmi daire, oraya gidiyorsunuz, oradan oraya gidiyorsunuz. Böyle bunun koşturması olabilir içinizde. Sıkıntılarınız var. Parayla ilgili konularda da sıkıntı yapıyor olabilirsiniz. Parasal anlamda böyle bir zorluk çekiyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir şey, bazılarınız için de şunu söyleyeceğim. Parayla ilgili ne bileyim bir yakınıza para verirsiniz, borç gelmez, geç gelir, bunun sıkıntısı olabilir. Sanki böyle bir sıkıntı, olan paranızın sıkıntısı gibi düşünün. Ya da işte ne bileyim hani bir yerden bir alacağınız var, alamıyorsunuz. İşte dediğim gibi veya işte bir satılması gereken bir yer var, oradan bir payınız var, bir türlü o satılamıyor. Böyle düşünün. Sanki böyle parayla ilgili bir hani işte gelse de rahatlasam, gelse de bu bana ek Şey olsa ya da işte bu benim zaten paramdı niye gelmiyor gibi olabilir. Ya da işte sizi suistimal eden çok yakınlarınızdan biri olabilir. Söyleyemiyorsunuzdur, para almıştır ya da istediği bu borçların arkası kesilmiyor olabilir. Bunu ona da söyleyemiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var parasal anlamda. Oğlaklar parayı sever. <laughs> Herkes sever ama oğlak sever ve iyi de tutar. Sanki biraz da çevrenizle ilgili bazı sorunlar var. Ama hayatınızda dediğim gibi çevresel anlamda, yani sosyal olarak bir değişim var diyorum. İş değişikliği, işte ev değişikliği, tabii bu oğlak, her oğlak burcu çalışmıyordur. İşte ev değişikliğiniz olabilir veya işte belli bir süre bir yere gidip yaşayabilirsiniz. Burada bir değişim var hayatınızda. Böyle minibüs gibi bir araç çıkmış. Yani böyle normal bir araba değil de biraz minibüsümsü araçlar vardır ya. Böyle bir araç var. Hani böyle sanki işte bununla bir yolda olabilir. Böyle bir aracınız mı var bilmiyorum. Buna dikkat edin ama arabayla ilgili bir şey olabilir. Ya da arabayla bir yol yapabilirsiniz. Bu, ya da gittiğiniz hani o yol size çok iyi gelmeyebilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Evet, bir takım hayalleriniz, istekleriniz böyle artık şey olmuş, sönmüş. Yani ümidi kestiğiniz konular var, istediğiniz şeylerle ilgili. Bunlar yeşerebilir gerçekten. İşte olmayacak, bitti derken yetti olabilir. Yani hayatınıza girebilir. Hiç belli olmaz böyle şeyler. Hayatınızda güzel bir dönem var. Gerçekten şanslısınız. Özellikle zaten yengeçle birlikte karşıt burcunuz. Yani siz aslında Haziran 10'undan sonra galiba hemen hemen böyle daha rahat edeceksiniz. Gerçekten zaten senelerdir zorluk çeken bir burçtunuz oğlak olarak. Rahatlayacaksınız. Yani o zorlukları bile kimseye hissettirmediniz, kimseye anlatmadınız belki ya da işte ne bileyim kimse bilmedi. Gerçekten içsel olarak yorulmuşsunuz. Beşli bir zamanda çok seviniyorsunuz, göz aydın alacaksınız. İşte bir şeyler var ya böyle bir şeyler var ama böyle nasıl söyleyeyim, parlayamıyor musunuz bir türlü? İşinize ilerleyemiyor musunuz? İşte dükkanınız var, iş yeriniz var, orada bir türlü satışlar istediğiniz gibi gitmiyor. Ya da ne bileyim düzgün gidiyordu bir anda birazcık zorluk yaşıyor da olabilirsiniz. Biraz bazı konularda kibir yapmış olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu da olabilir. Veya birisi size der ki yani sen de zamanında bana yardım etmemiştin. Sen de işte bana yeterince zaten ilgi göstermiyorsun. Hani böyle birisi sizi bu konuda eleştirebilir, onu söyleyebilirim.
Ya da işte sen, yani birisi size eleştirebilir. Net yani. Burada farklı görmüş olabilir. İşte konuşulmadığı için o farklı anlamıştır. Siz farkında değilsinizdir belki. Böyle bir gelişme var. Evet, hanede güzel haberler ve para var. Küçük küçük para girişleri var hanenize. Şey çıkmış, yapboz. Yani bir şeyi tamamlıyorsunuz hayatınızda. Bir yapboz düşünün. Bir parça eksikti. Bu parçayı bulup tamamlıyorsunuz. Belki her şeye sahipsiniz kendi çapınızda. Evli değilsiniz, evlenip o şeyi kapatıyorsunuz. Yani evleniyorsunuz, evlilik özel hayatınızı hallediyorsunuz. Onu tamamlıyorsunuz. İşte evlisiniz, her şeyiniz harika, çocuğunuz olmuyor, çocuğunuz olabilir. Bazılarınız belki uğraştı olmadı, şimdi bunun zamanı olabilir inşallah. Sanki ya da işte ay, mutluyum, şuyum buyum ama işte ev istiyordum, ev alabilirsiniz. Yani hayatınızda eksik bir parça tamamlanıyor. Belki de şöyle, uzakta olan birinin tamamen dönmesi, işte uzakta yaşayan çocuğunuzun sizin bulunduğunuz yere yerleşmesi, okulunun bitmesi, bir şey tamamlama, iyi anlamında tamam düzene soktum. Yani işte yapbozu bitirdik, bitti. O parçayı da koyduk gibi düşünün. Yani tamamlanan şeyler var hayatınızda. Zorluklar çekmiş olan oğlaklar için özellikle mükafat zamanı, sevineceksiniz ve toplu bir para geçecek elinize. Şu anda dışarıda böyle bir para geçecek elinize. Ondan önce parasal anlamda sıkıntı yaşayanlar için gerçekten böyle de bir şey bekliyorsanız o sanki gelecek ve sizi rahatlatacak sevgili oğlaklar. Hayatınızda yeni bir yer, yeni bir yaşam alanı, bir yenilik var ve seviniyorsunuz. Beşli bir zamanda çok sevineceksiniz. 5. aydayız <laughs> gerçi ama inşallah bu istediğiniz neyse tamamlansın, olsun. Güzel gelişmeler var. Küçük küçük paralar var aslında hanenize gelen. Kalabalık bir yerde de mutlu olacaksınız ya da bir kalabalığa dahil olacaksınız veya bir ne bileyim söz, nişan gibi bir durum olabilir. Güzel bir kalabalık bu, keyifli, herkesin mutlu olduğu bir kalabalık. Bir de sanki böyle daha sosyalleşeceksiniz. Daha böyle birilerine yardım etmeye başlayacaksınız. Daha böyle etrafınızı göreceksiniz. Yani kapanmıştınız belki içinizde. Daha çok dışa dönük olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Burada böyle bir durum var. Sosyalleşme. İşte diyorum ya, belki bir iş arıyordunuz. Bir işe dahil olacaksınız. Orada yeni bir sosyal çevre, kalabalık bir yer, işte toplantı bilmem ne, böyle bir durum olabilir hayatınızda. Güzel yani gerçekten özellikle hane kısmında burada güzel haberler var, işte küçük küçük paralar var. Ayrıca işte o gelecek olan büyük bir Para var. Beşli bir zaman size çok iyi gelecek. Ayın 5'i olabilir. Hani şey için söylüyorum. 5. aydayız ya. Hani hiç belli olmaz. Hayat bu. İşte ne bileyim daha sonraki herhangi bir ayın 5'i de olabilir. Size iyi gelecek. Aslında diyorum şunu söyleyeyim son kez. Oğlaklar böyle sıkıntı çeken oğlakların artık böyle düzlüğe çıkma vaktidir. Yani oğlaklar da hani dayanıklı falan diye sınavları <laughs> maalesef çok oldu galiba. Yükler onların üstüne yüklendi. İşte hak etmediği şeylerle karşılaştı. İnşallah mükafatını alırsınız. Bakın 7 de gördüm. Burada 7'li bir zamanda da seviniyorsunuz. 7, 7'nin yanında S, 8, S, 7. Bu ne? Arka arkaya belki sizde var, belki karşınızdaki kişide var. Böyle güzel haberler alacaksınız. 7 ve 8 ama arasında da bir S harfi gördüm. Belki hani 7 arka arkaya 7 ve 8'li zamanda arka arkaya gelen güzel haber ya da bir şey beklediğiniz haberin tam tamamlanması 7'li bir zamanda alırsınız. 8'inde de netleşir. Bu da olabilir. Yani sevineceksiniz. Güzel sayılarınız 5, 7 ve 8 gibi gördüm. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sevgili oğlaklar, sınavlarınız zor olmasın artık gerçekten dayanıklısınız diye. Biraz da kendinize kıymet vermeniz lazım. Kendi değerinizi bilmeniz lazım. Bakın bunu yapın. Fazla fedakarlık yaptığınız biri ya da birileri varsa bir dur deyin orada kendinize ama. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.